Kapatacağım.
Ne yapacağım ben anlamadım.
Şarkı söyleyecekmiş ya.
Şarkı söyleyecek.
Kayıttayız şu anda. <laughs> Pardon. <laughs>
Allah işe yardımcımız olsun.
Gel otur yanıma, derdimi dinle. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Cefadan payıma düşeni aldım. Ben bittim de o dert bitmedi usta. Cefadan payıma düşeni aldım. O bitti de ben bitmedim usta. Kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, can bir şey kalmadı. Bu nasıl yaşamak usta? Bu nasıl yaşamak usta? Elveda gençliğim, elveda nerede? Perdeler kapandı gönül sahnemde. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta.